Düzce İl Sağlık Müdürlüğü Sağlıklı Hayat Merkezi'nde görevli diyetisyen Nida Nur Kara, oruçla geçen süreç sonrasında beslenme önerilerinde bulundu. Oruç sebebiyle öğün sayısında azalma ve beslenme alışkanlıklarında değişikliklerin meydana geldiğini belirten Kara, şöyle konuştu.
Ramazan Bayramı, Ramazan öncesi beslenme düzenimize döneceğimiz geçiş günleri olarak düşünebiliriz. Nasıl beslenmeliyiz? İlk gün hafif beslenerek başlayıp bedenimizi alıştırarak yemek yemeli. Yavaş yavaş artırarak normal beslenme düzenimize geçiş yapmalıyız. İşte tatiller, bayramlar gibi özel günlerde beslenmemizde farklılık yapmamıza gerek olmadığını, yaşamın her döneminde olduğu gibi sağlığımızın korunması için yeterli ve dengeli beslenme ihtiyacımız olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle gün boyunca tüketeceğimiz besinler 4 temel besin grubunda bulunan besinlerden oluşmalı ve en az 3-4 öğün, ara öğün şeklinde düzenimizi oluşturmalıyız. Ramazan ayında günlük öğün sayısının azalması, beslenme düzeninde meydana gelen değişiklikler nedeniyle kişiler bayramda öğün sayısının artması ve daha fazla yemek yeme istediğinden kaynaklı olarak bazı sindirim sistemi rahatsızlıkları ile karşılaşabilirler. Ramazan ayında oruç sürecinin ardından bayramla birlikte normal beslenme düzenimize geçerken tüketilecek besinlerin miktarını biz aniden artırmamalıyız. Öğün araları en az 2-3 saat, en fazla 4-5 saat olacak şekilde düzenlenmelidir. Ana öğünler ile ara öğünler ana öğünler ara öğünler ile desteklenmelidir. Ara öğünlerde meyveler, yağlı tohumlar, fındık, badem, ceviz gibi, ayran, kefir, yoğurt beslenme düzenine eklenebilir. En önemli öğünümüz olan kahvaltı bayram sabahı için çok önemli. Bayram sabahı en önemli öğün olan kahvaltıyla başlanmalıdır. Kahvaltıda kızartma, kavurma yöntemiyle pişirilmiş besinler yenmemeli. Kahvaltıda peynir, zeytin, yumurta, işte ceviz, tam tahıllı ekmek, tam buğday ekmeği, bol yeşillik, domates salatalıkla hafif bir kahvaltı yapılmalı. Bayram ziyaretlerinde geleneksel olarak bir tatlı ikramı olacağından kahvaltıda şeker, bal, pekmez gibi tatlı besinlerin bulundurulmaması bizim açımızdan yararlı olacaktır. Sucuk, salam, sosis gibi yağlı besinler, börek, poğaça gibi hamur işlerinden de bayram sabahı kahvaltısında uzak durulmasını tavsiye edebiliriz. Ekmek olarak da tam tahıllı ekmeklerin tercih edilmesi hem kan şekerimizi kontrol altında olmasını sağlayacak hem de gün boyunca bize tokluk hissi verecektir. Öğünlerimizde besinler iyi çiğnenmeli, yemekler hızlı yenmemelidir. Ramazan'da az yenildiği için midemizin hacmi küçülebiliyor. Bu yüzden doyulduğunda yemek bırakılmalıdır. Midemiz zorlanmamalıdır. Geleneksel olarak bayramda ikram edilen şeker, çikolata, hamur işleri, işte bunlar börekler, baklava gibi gıdalar kan şekerini hızlı yükselten ve enerji içeriği, kalorisi yüksek gıdalardır. Bu gıdaları bayramda birdenbire sık tüketmek sindirim sistemi problemlerine, kan şekerinin hızlı yükselmesine, kilo alma gibi problemlere yol açabilir. Bu nedenle bayram ziyaretlerinde sunulan ikramlara dikkat edilmeli, aşırıya kaçılmamalı, yeterli ve dengeli beslenilmelidir. Çevremizin ısrarcı tutumlarında ve aşırı yeme eğiliminden mümkün olduğunca uzak durulmalıdır. Şimdi bayramda tatlı tüketimi çok isteniyorsa hamurlu ve şerbetli tatlılar yerine sütlü tatlılar, taze ve kuru meyveler tercih edilebilir. Şekersiz ve az şekerli komposto, hoşaflar, limonatalar, ayran gibi içecekler ikram edilebilir veya tercih edilebilir. Tatlı tüketiminde doyumluk değil tadımlık olmasını önerebiliriz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Tatlı tüketiminin ardından bir bardak süt, ayran, kefir veya yoğurt tüketerek kan şekeri dengesi sağlanabilir. Gün içerisinde eğer hamur işi tatlı gibi gün içinde hamur işi tatlı gibi şeyler yenildiyse öğünlerimizdeki meyve ve ekmek tüketimi azaltılabilir veya yenilmeyebilir. Sindirim sistemimizin düzenli çalışması için ve kabızlıktan korunmamız için lif yani posa içeriği yüksek olan sebze meyveler, kuru baklagiller, bağırsak sağlığımızı koruyan yoğurt, kefir, işte ayran gibi probiyotik besinler Ramazan bayramındaki beslenmemizde mutlaka eklenmelidir. Günde en az 5 porsiyon sebze meyve tüketilmeli ve bunların içindeki vitamin ve mineraller sayesinde bağışıklık sistemimizin güçlendirilmesine yardımcı olunmalıdır. Bayramda gün içinde kahvaltıdan sonra öğünler atlanmamalıdır. Öğlen açlık oluşmayabilir veya beslenme ihtiyacı hissedilmeyebilir. Ama öğünlerimizde hafif bir şekilde işte sebze yemeği, salata, çorba, yoğurt, ayran gibi hafif tercihler yapılabilir. Ramazan ayı boyunca su ve sıvı tüketimimizin azalmasından dolayı vücudumuzda oluşabilecek sıvı kaybının yerine konması için günün içinde en az 2-2,5 litre su içilmeli. Bu unutulmamalıdır. Çay, kahve gibi kafein içeriği yüksek içecekler tüketiminde aşırıya kaçılmamalıdır. Aşırı tüketimi bu çay, kahve gibi içecekler çarpıntı, kalp ritim bozukluğu, mide yanması gibi mide problemlerine sebep olabilir. Çay, kahve tüketiminin su yerine geçmediğini ve diüretik etkilerinden dolayı vücuttan sıvı kaybına neden olduğu unutulmamalıdır. Ramazan boyunca gece kalkıp sahur yemeği yemek, Ramazan'dan sonra gece yemeği alışkanlığı şeklinde devam ettirilmemelidir. İhtiyaç duyulursa yatmadan 2-3 saat önce meyve, yoğurt gibi besinler tercih edilerek hafif bir ara öğün yapılabilir. Diyabet, kalp damar hastalıkları, hipertansiyon gibi kronik hastalığı olanlar uyguladıkları diyetlerine bayram sürecinde de uymaya özen göstermelidirler. Ramazan ayı boyunca fiziksel aktivitemiz azaldı. Bunu artırmak için mümkün olduğunca bayram ziyaretlerine yürüyerek gidilmesini, asansör yerine merdiven kullanılmasını önerebiliriz. Fiziksel aktivitenin ayrıca aynı zamanda kan şekerini ve kolesterolü azaltmaya, kilo kaybetmeye, bağırsak hareketliliğini artırmaya yardımcı olduğunu söyleyebiliriz. Bayramda porsiyon kontrolü sağlayamazsak, tatlı tüketimini sınırlandıramazsak vücut ağırlığımızda bir artış, mide yanması, hazımsızlık gibi problemler yaşanabilir.
Bunu da günlük basit egzersizler, yürüyüş yaparak kalori harcamamızı artırabiliriz. Hem de metabolizma hızımızın artmasını sağlayabiliriz.